Bakın tekrardan uyarıyorum çocuklar, duydunuz mu? Yaramazlık yapmak yok. Biz Gürol amcanızla 2 saat yemek yiyip geleceğiz.
Ya tamam ya, tamam hadi hadi çıkın edin artık ya. Biz baş başa yemek yemek istiyoruz ama Gökçe abla kız tombişte.
Evet, bugün Tombiş teşekkür ederim. Bana çok güzel bir sofra hazırlamış. Çok romantik Tombiş, teşekkür ederim.
Rica edeyim aşkım Tom. Ya Gökçe çıksana artık.
Ya tamam tamam, hadi biz çifte kumruları yalnız bırakalım. Görüşürüz, dikkat edin.
Hadi görüşürüz bakalım çocuklar.
Hadi gelin bakalım.
Size iyi yemekler. Tombiş yemeğini ye.
Ya çık hadi be.
<laughs> Hadi gel bakalım Gökçe artık yeter.
<laughs> Gürol, şimdi hadi hadi hızlıca arka bahçeye gidip onları trolleyeceğiz.
Hadi koş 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 koş.
Hadi gel bakalım. Dönüştürme makinesini hazırladın değil mi Gürol? Bak bir aksilik çıkmadı.
Oh, hazırladım hazırladım. Sandığa da koydum eşyaları.
Eksiklikleri var mı? Tamam, eksiklikler yok değil mi? Tamam o zaman sen pilleri koy. Ben de şurada eksik olan camları tamamlayayım.
Aa.
Heh.
Dur ben şöyle koyuyorum. Sen ne yapacaksın? Pilleri sen git arkaya koy Gökçe. Ben de sonra burada laptopu falan koyayım buraya.
Tamamdır, hadi o zaman ben pilleri koyuyorum. Ay çok güzel trolleyeceğiz bugün onları valla. O kadar mutluyum ki Gürol. Çok komik olacak gerçekten. Şöyle şunları da koyalım şöyle.
<laughs> Onlara o yemeği zehir edeceğiz arkadaşlar.
Evet, zehir edeceğiz.
<laughs>
Arkadaşlar tabii sizin olanlardan haberiniz yok. Ne olacak biliyor musunuz? Biz bugün limona dönüşeceğiz ve bibere dönüşeceğiz. Yani tombiş olacağız arkadaşlar, renkli tombişlerden. Ve sonra gideceğiz onları trolleyeceğiz arkadaşlar Gürol'la. Dönüştürme makinesi de görmüş olduğunuz gibi hazır. Hadi o zaman Gürol, ben makinenin içine giriyorum her şey hazırsa, tamam mı?
Tamamdır, makine çalışıyor. Tamamdır, hadi bakalım. Dur bakayım şunları şöyle. Ha, evet hala oradalar. <laughs> Hadi tam gir içine sen.
<laughs> Hadi gel bakalım o zaman. Kapat bakalım kapımı.
Şöyle kapını kapattım. Şimdi seni sarı tombişe dönüştürüyorum Gökçe. Yani limona. Şöyle yazalım yazalım yazalım.
Aynen, oraya kodlamalara limon parantez içinde sarı tombiş yazacaksın.
Tamamdır. Basıyorum hazırsan.
Ah, hazırım hazırım.
3, 2, 1.
Aa, olamaz. Ya Gürol ne yapıyorsun ya? Biraz yavaş bassana.
Yo Gökçe bağırmasana bağırmasana.
Aşkım o ses neydi ya acaba?
Allah seni cezanı vermesin. Dur bakayım. Heh, tam yemek yemeye devam ediyorlar. Gökçe bağırma bir daha ya.
Ya ne yapayım, canım acıdı.
Oo. <laughs> Bir kendine baksana be.
Ne?
<laughs>
Bakıyorum. Aa. <laughs> Vay canına be, çok işe yaramış. Şuna bak Gürol, yaşasın.
Hadi hadi hadi. Hadi hadi geç geç beni dönüştür şimdi de vallahi çok heyecanlıyım.
Tamam tamam. Hadi dönüştürüyorum o zaman, tamam mı?
Oho.
Şimdi hazırsan şuraya şöyle kodlamaları yazayım ben güzelce. Ne yazacağım buraya? Biber tombiş. Tamamdır, hazırsan basıyorum bakalım. 1, 2, 3.
Hazırım hazırım. Hayır olamaz. Ah, Gökçe dönüştün mü?
Ya Gürol sussana.
Yo Gökçe Gökçe kapıyı aç kapıyı aç kapıyı aç kapıyı aç da oynayalım.
Ya Gürol niye bağırıyorsun? Sussana ya, sussana.
Pabucu Aa.
Ya Gürol sus dedim sana. Allah Allah ya, bir sus bakalım.
Dönüştün mü?
Vay canına be, dönüştün, biberin aynısı oldun. Şöyle bak bakalım kameraya şöyle. Vay canına ya, inanmıyorum, yaşasın, işe yaradı.
Hadi hadi hadi. Geç olmadan hadi gidip onları trolleyelim. Var ya bu işin sevgilisi görünce ikimiz de var çok sinirlenecek ya.
Evet çok sinirlenecek. Hadi gel bakalım, şöyle kapıyı çalacağım. Şimdi diyeceğim ki ona Gürol, ne diyeceğim biliyor musun? Ha Tombiş beni çağırmıştın. Sen niye şeylesin kız Tombiş'tesin diyeceğim, tamam mı? Yani sanki benle aldatıyormuş gibi.
Tamam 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 tamam. Son hatta ben de şöyle yapayım.
Şöyle açalım bakalım.
Arkadan çıkayım ben de tam da buradan. Hadi git sen kapıyı çal.
Tamam tamam, hadi çalıyorum. Tombiş, Tombiş kapıyı açar mısın?
O ne? Şöyle kim geldi acaba la? Açarım bakalım şöyle. Anne Limon senin burada ne işin var?
Sen çağırmadın mı beni ya? Allah Allah, tombiş dedin.
Merhaba Tombiş. Beni çağırmıştın. Aa Limon sen de mi buradasın? Ya herkesi mi çağırdın sen? Çapkın Tombiş.
Tombiş, bunların burada ne işi var? Beni sinirlendirme. Sen bunları mı çağırdın eve?
Yo çağırmadım. O ne şimdi burada ne işiniz var?
Sen nasıl bir yalancısın? Sen nasıl bir insansın? Gerçekten inanmıyorum sana. Dedin ya limoncum buraya gel, sana çok aşığım. Sana inanılmaz güzel hamburgerler yaptım demedin mi?
Anne. Öyle bir şey dedim mi la acaba? Hatırlamıyorum ki demedim ne öyle bir şey.
<laughs> Allah belanı versin senin Tombiş.
Ya tamam kız Tombiş ağlama lütfen, geç sen şöyle kapıya doğru, sen burada dur. Artık eski sevgilisiyle onlar o görüşecek, tamam mı?
Ya duyun duy.
<laughs>
Kız tombiş ağlat beni ulan. Öyle bir şey yok aşkım. Ya gidin ya buradan evden gidin oğlum ya.
Yalan atma bana, yalancı. Öyle demiyorlar ama yine aldattın beni, yalancısın sen.
Yo yo. Oğlum vallahi demedim. Demedim hadi aşkım hadi gel.
Dedi kız tombiş, dedi ki hatta ben kız tombişten ayrılmak istiyorum. Limon ben sana çok aşığım dedi.
Ana şuna bak. Tombiş benim için, biberi için yemek hazırlamış romantik. Nyam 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 nyam.
İşte bile benim için hazırladı asıl. Defol git bakalım.
Hayır ya benim için ya benim için.
Hayır, benim için hazırladı, benim için.
Ya senin siniri çıkın şuraya. Kız tombiş siniri dedim ya. Gidin buradan ya.
Ya iyi tamam ya. Hadi gel Biber, biz Tombiş'in odasına gidelim. Kız Tombiş siz de sorunlarınızı halledin yani. Sonuçta aldatıldın.
<laughs> Tombiş bana bir açıklama yapmayacak mısın ya? Bir açıklama yap bana.
Aşkım. Ben sana şimdi açıklama yapacağım.
Gel gel Gürol, gel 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 gel.
Gel sen yemek yiyelim biz seninle de gel.
<chuckles> Nasıl sinirlendi gördün mü?
<laughs> İşe yaradı Gürol. Çok da sinirlendi valla.
<chuckles>
Şimdi ne yapacağım biliyor musun? Tabii ki Tombiş'in odasını dağıtacağım. Hadi dağıtalım da sinir küpü olsun. İyice sinirlensin.
Aa evet evet.
Hadi gel bakalım.
Ne yapacağız biliyor musun? Şu sandalı alalım şuradan şöyle. Allah çok ağır ya. Tombiş olmak gerçekten de çok zor Gökçe, biliyor musun?
Gürol, Gürol sana ben sahte kakalardan vermiştim. Onları şuraya koyar mısın? Tombiş altında yapmış gibi yapalım böylece. Kız Tombiş ondan tiksinir. <laughs>
Aa evet doğru, dur dur. Her o zaman ben sahte gagalardan koyuyorum. Iy, bunlar da çok kötü kokuyor ya.
Evet, sahte kakalar koy. Ya ne yapalım Gürol?
Iy. <coughs>
Sonra da gidip onların müthiş akşam yemeklerini yiyeceğiz, tamam mı? Hadi bakalım şöyle. Iy, burası ne kadar kötü kokuyor. Ya Tombiş sen nasıl bir insansın ya Tombiş? Buraya gelir misin lütfen yani? Şuraya baksana.
Ne oldu?
Gel gel şuraya gel.
Ne oldu orada?
Sen de kız Tombiş'i getir Biber. Bak bak görüyor musun? Sen nasıl bir insansın?
Ana! Benim odama kaka yapmışsınız siz.
Yalan atma, kaç yaşına geldin? Hala odana kakanı yapıyorsun, tuvaletini yapmıyorsun.
Uy. Leş gibi kokuyor burası, leş gibi.
Ya Tombiş beni aldattın yetmiyor gibi. Bir de gitmişsin odana kakanı yapmışsın. Daha altındaki kakanı atamıyorsun ya.
Hayır. Allah belamı versin, ben yapmadım. Oğlum bak gidin evinden valla söyleyeceğim.
Ay burası çok kötü kokuyor. Biber ben çok acıktım. Hadi gel bakalım. Akşam yemeğimizi yiyelim şöyle. Hamburger en sevdiğim.
Aynen, hadi gel yiyelim bakalım şöyle.
Tombişlerin en güzel yemeği hamburgerdir.
Masalarını da yedim vallahi şöyle.
Çok güzelmiş vallahi.
Masalarını yiyelim bakalım şöyle.
Çok güzelmiş.
Ulan masa değilmiş.
<laughs> Tombiş, bizim akşam yemeğimizi yediler. Şunlara bir şey söyle bak, ben yoksa gideceğim, tamam mı? <laughs>
O ne aşkım, sen üzülme benim bir tanem.
Ya yeriz bir kere kız tombiş, yeriz yani. Al bakalım sana. Al, bana vuruyor.
O ne? O ne? Kavga etmeyin, duyun.
Bana vuruyor.
Duyun, duyun, kavga etmeyin.
Al bakalım sana. Al bakalım. Al bakalım.
Gel bakayım buraya kız tombiş, gel buraya.
Gel buraya, seni parçalayacağım.
Ne?
Bizim akşam yemeğimizi yedin.
Olamaz, kaçmam lazım. Tutun şunu, tutun şunu. Oh, oh be. Arkadaşlar az kalsın beni var ya mahvediyordu gerçekten ya. Vallahi kız tombiş çıldırdı sinirden. Biber, biber hallettin mi? Geleyim mi içeri?
Neredesin biber? Neredesin Limon? Geldim geldim. Ya Gökçe ya vallahi çıldırdı bir anda kız tombiş sana vurmaya başladı.
<laughs> Ne yapayım be, sinirlendi bir anda üstüme saldırdı vallahi. Ay ama çok güzel trollüyoruz.
Oğlum bak şimdi ben ciddi ciddi konuşacağım şimdi. Şöyle kapıyı da kapatalım şöyle. Aşkım Tom hemen geliyorum. Ya oğlum bak sizi de ben çok seviyorum, tamam mı? Bir ben Sina'yı seviyorum. O Sina'yı seviyorum ama yani şimdi gel.
<gasps> Aa.
Bir saat sonra kız tombiş gidecek, şuraya gelin. Limon ilk önce sen gel, sonra bir ben sen gel.
Allah cezanı vermesin. Allah cezanı vermesin senin ya.
O ne uyuyorsun ya, ne uyuyorsun?
Ne kadar iyisin. İyi tamam, hadi bakalım sen git şimdilik, tamam mı? Kız tombiş aldattığını söylemeyeceğim ben. Hadi git bakalım sen.
İyi hadi görüşürüz, hadi gidiyorum ben, bay bay.
Gökçe bunu kayda aldım ben Gökçe.
Gürol ya. İyi yaptın. Şimdi bunu kız tombişe dinletiriz. Çapkın tombiş ya. Vallahi bizim biz olduğumuzu bilmese gerçekten aldatacak. Neyse neyse. Sen şu hazırladığımız kutuyu versene. İçinde TNT vardı, patlıyordu. Onu ver bana. Çok işimize yarayacak.
Gökçe onu hazırlamamız için dışarı çıkmamız lazım. Evi patlatmayalım ya, sonra olan bize olacak yani, tamam mı?
O doğru doğru.
Gel.
Biz gidiyoruz, tamam mı?
Bak Tombiş, bir daha beni eğer aldatırsan seni gerçekten affetmeyeceğim. Duydun mu beni Tombiş?
Ya vallahi halletmedim aşkım ya oğlum, hadi gitseniz artık ya.
Ya gidiyoruz be, Allah Allah Allah'ım ya Rabbim ya.
Hadi gidiyoruz biz.
Neyse gel biber. Biz de başka tombişler buluruz. <laughs> Hadi gel bakalım.
Gökçe dur dur. Şimdi ben burayı şöyle kıralım bakalım şöyle. Tam da şurayı kırsak aynen iyi olur. Şöyle kıralım bakalım şurayı. Şurada şöyle kıralım. Sonra Gökçe buraya bir tane TNT koyuyoruz. Buraya bir tane şey koyuyoruz. Buraya bir tane sandık koyacağız. Sandığı sakın açma. Sandığı açarsan patlar, tamam mı?
Aa, tamam tamam. O zaman ben kapıyı çalıyorum.
Burada ne yazacağım biliyor musun?
Hı.
Şöyle bedava hamburger.
Aa, aynen, Tombiş'in en sevdiği şey hamburger. Tombiş! Tombiş buraya gel Tombiş. Tombiş burada çok güzel bir şey oldu.
Ulan gene siz ya, gene siz, ne oldu ya, Allah belanı versin, ne oldu?
Gelsene şuraya. İnanmıyorum, şuna bakar mısın? Bedava hamburger diyor Tombiş. İnanabiliyor musun?
Ona bedava hamburger mi? Amanim. Dur açarım şöyle sandviçi, bir sürü hamburger.
Gökçe Gökçe kaç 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 kaç.
O ne?
Aa.
Bir şey yok burada. Ne? Ana!
<laughs> Şu haline bak ya, şu haline bak. Tombiş iyi Bir şey oldu mu sana?
Oğlum çıkayın beni buradan, beni buradan çıkayın.
Hayır Tombiş, sen buradasın artık.
Çıkartmayacağız çünkü aldatmanın bedelini ödeyeceksin, tamam mı? Al bakalım ben kimmişim, duydun mu? Gördün mü bakalım? Al dedim sana.
Ana! Gökçe abla sensin.
Seni trolledik.
Bak bakalım Tombiş, ben kimim?
Anne Göğe amca siz diyorsun beni söylemişsiniz.
Trolledik ve sen az önce ne dedin tombiş?
Evet Tombiş, şapkanın sonucu.
Ne dedin? Az sonra gelin dedin. Kız tombiş gittikten sonra gelin dedin. Hain tombiş, bak ses kaydına alındı.
Yo öyle bir şey demedim, kanıtlayamazsınız.
Bak Tombiş, istiyorsan git dinle.
Gayet de kanıtlarız.
Hani bakayım. Ana harbiden de öyle.
<chuckles>
<laughs> Neyse biz gidiyoruz. Sen orada kal bakalım. Kız tombiş de senden ayrılır. Trollümüz de başarıyla gerçekleşti.
Ya oğlum çıkar beni buradan, çıkayın.
<laughs> Neyse bakalım canım ailem, görmüş olduğunuz gibi biz de bugünkü maceramızın sonuna geldik. Ay arkadaşlar çok güzel bir trolldü vallahi. Siz de beğendiyseniz yorumlara yazın. Bir dahaki serisi gelsin istiyorsanız da yazın. Hadi kanalıma abone olun arkadaşlar. 100.000 abone de gerçek yüzümü göreceksiniz arkadaşlar. Sizleri çok seviyorum. Hadi ekrandaki videolara tıklayın. Öptüm, bay bay.